Kolay gelsin Mustafa abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Yaptığım yok.
Sarayım mı hortumu ben? Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, Mustafa abiye geldim. Traktörü alacağım. Onun e, arkasındaki tankı çok büyük olduğu için bizim e, nar bahçemizde aralara girip çıkamayacağımız için e, daha önce bizim kullandığımız altı yüz litrelik tankı bağlayıp Mustafa abinin traktörünün arkasına nar bahçemize gideceğiz. Ve e, yapraktan solucan gübresi atacağız arkadaşlar. Şimdi Mustafa abi geliyor. Arkadaki tankı çıkaracağız. Eski tekerlekli tankı hidrolikli altı yüz litrelik tankı takıp onunla solucan gübremizi atacağız. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı ve görüş ve yorumlarınızı da benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim zillerini açabilirsiniz. Burası da Mustafa abinin bahçesi. Harika bir bahçesi var. Evet arkadaşlar, Mustafa abinin traktörünü aldım. Şimdi bu tankı kullanacağız. Bu tank bu traktörde bağlı. Şimdi bu traktörden bu tankı ayırıp bu traktöre, diğer traktöre bağlayacağız ve bahçeye gideceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet açtık. Şimdi traktörü ayırıp öbür traktörü buraya yanaştıracağız.
Sağ olasın. Ne haber Murat?
İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol.
Geldik. Şimdi ayarlamalarını yapacağım ve atmaya başlayacağız.
Arkadaşlar işimiz bitti. Şimdi dönüyoruz. Fanla attığımız için e, tabii çok kolay oluyor. Çünkü tabancayla tek tek ağaçlar atıyorsunuz. Fakat fanla aralarda dolaşmanız yetiyor. altı yüz litreyi yaklaşık yarım saatte bitirmiş olduk. Şimdi e, eve dönüp biraz tavuklarımızla, koyunlarla ilgilenelim bakalım.
Evet, bahçemize geldik. Kaç gündür buralarla ilgilenemiyorum. Narenciye bahçeleriyle ilgilenmekten. Şimdi bakın bu arada Zeynep ablanın yeni civcivleri oldu. Onları size göstereceğim. Kızdın mı sen? Maşallah size. Maşallah size. iki, dört, altı tane var. Çok güzeller. Tamam tamam gidiyorum. Sadece merak edenlere biraz göstereyim, gideceğim, tamam mı? Bak gideceğim şimdi, sana zarar vermem. Yavrularına da zarar vermem. Aferin size. Aferin size. Tamam gidiyorum ben hadi. Maşallah çok tatlılar. Bir de bizim kızlara bakalım. Kızlar sen nasıl çıktın dışarıya? Hadi bakalım gir içeri, gir içeri, gir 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 gir. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar dün akşam sular artık arıklara verilmeye başladı. Ee, bize de yakın olduğu için hemen ilk biz aldık. Şu anda burası bakın uzun zamandır, bir yıldır neredeyse, tabii yağmurlar dışında sulanmadığı için suyu çok çabuk çekti. Aslında normalde eskisi kadar, yani geçen yıl suladığımız kadar suladık. Su burada kalırdı birkaç gün. Fakat uzun zamandır dediğim gibi sulanmadığı için e, toprak, evet yerler hala çamur ancak çok fazla su birikintisi yok.
Tabii toprak yumuşadığı için de tavuklarımıza ziyafetler oluşmaya başladı. Ç- çıkan böcekler, solucanlar tavuklarımız için büyük nimet. Onlar da afiyetle yiyorlar. Toprak da yumuşak, eşeleniyorlar. Kendi ihtiyaçları olan mineralleri topraktan elde ediyorlar. Bunun bir güzelliği daha var. Şimdi birkaç gün sonra bu toprak kurumaya başladığında, tava geldiğinde hemen burayı çapa makinamızla çapalayacağım. Sertleşmeden ve burayı bulgur gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir kümesimize girelim bakalım. Evet. Sabah bir yumurta toplamıştım. Öğleden sonraya çok az yapmışlar. Hatta birkaç tane gördüm sadece. Kızım, yumurta var mı? Evet, bunda üç dört tane varmış. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz yumurta toplayacağım. Daha sonra tavuklarımızın sularına, yemlerine bakalım. Ee, kümesin genel durumuna bir bakalım. Bir sıkıntı var mı? Ee, böyle problem yaşayan tavuğumuz var mı? Onlara bakalım. Onun dışında başka bir işimiz kalmadı bugün. Daha sonra çıkıp istirahat edeceğiz. Bu arada artık limonlarımız, bakın. Limonlarımız tuttu. Çiçekler döküldü. Bakın bunlar limon arkadaşlar. Bunlar limon. Bunlar büyüyünce limonlar olacak. Hayırlısıyla inşallah. Nar ağacımız da çok güzel çiçeklenmiş. Her şey yolunda gidiyor çok şükür. Herhangi bir herhangi bir sıkıntı yok. Evet, e, videoyu burada kapatalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Ee, uzun süredir yedi bin dokuz yüz, sekiz bin, sekiz bin elli civarında seyrediyoruz. Ee, rica ediyorum, hadi bakalım şu abone ol butonuna basalım ve bir an önce on bine ulaşalım artık. Hoşça kalın, görüşmek üzere.